Adam oracıkta can veriyordu ha yani. Allah korudu vallahi. Sizin odanızı da buraya taşıdık herhalde Ahu Hanım.
Demir iyi misin?
Hı?
İyi misin?
Ya değilim aslında. Şu Mustafa'ya yardım ederken bir adama çarptım ya. Onu babama benzettim. Ne bileyim sinirim bozuldu işte.
Aa, evet Demir ya. Bak sen şimdi söyleyince ben de benzettim. Bir de böyle tam yanından geçerken böyle <laughs> diye böyle bir ses çıkardı ya, yani tam onun ses tonu gibiydi. Özlediğimizden herhalde öyle geldi.
Herkes Hakkı Bey'in hayalini görmeye başladı anlaşılan. E tabii işler yolunda gitmeyince Hakkı Bey'i mumlar arar olduk değil mi?
Ne münasebet yalnız Ahu Hanım. Yani işlerin yolunda gitmemesiyle bir alakası yok. Özlediğimden. Ben çok özledim Hakkı Bey'i. Ne yani şimdi Demir babasını özlemiş olamaz mı?
Her şeyini özledim ya. Sesini ne bileyim. Beni azarlamasını bile özledim. Neyse ya.
Ben bunlardan hiç anlamıyorum ya. Oo, çıkamaz ki bu.
Merhaba.
Merhaba hanımefendi. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız? Nasıl yardımcı olabilirim?
Vallahi nasıl yardımcı olmak isterseniz.
Anlamadım.
E yani uzun zamandır ilk defa bu kadar güzel ve etkileyici bir kadın gördüm de.
Ha, onu diyorsunuz.
Parmağınız da boş olduğuna göre kalbiniz de boştur sanırsam.
Evet, boş.
Selamünaleyküm, hayırlı işler amca. Yüzük mü satıyorsunuz?
E yok canım, ne satması. <laughs> Böyle güzel bir hanımefendi ancak hediye edilir.
Vay vay vay, laflara bak. Ben bile etkilendim ya. Vallahi diyorum ha. Gel bana da hediye et bakayım sen.
Ay ay şey Demir Bey'le görüşmeye gelmiştim.
He?
Çağırır mısınız lütfen?
Başlarım senin demirine. Gel benimle görüş.
Neco ne yapıyorsun ya? Müşteri, müşteri adam.
Ama bırakın lütfen yakamı. Bilirler, davam için görüşmeye geldim.
He? Konuşma lan, ne davası?
Haber verir misiniz lütfen? Aa.
Başlarım senin davana senin ha.
Ama bırakır mısınız yakamı beyefendi?
Lan vallahi babam yaşındasın. Vallahi öldüreceğim şimdi seni ha.
Şunu bir daha açsana Demir.
Tamam şuraya bir not yazayım açacağım.
Yeter artık ya.
Demir! Demir! Ne diyor içeride müşteriyi dövüyor da?
Ne?
Ya uşum koş yetiş de müşteriyi dövüyor haydi.
Ya ne yapıyorsunuz?
Neyi ne yapıyorsun? Sen git kime şikayet ediyorsun?
Bırakır mısın?
İstediğini şikayet et. Bırak. Ha işin ne?
Ne yapıyorsun oğlum?
Ya Demir Bey iyi ki geldin. Yakama yapışmış bırakmıyor.
Seyfi abi.
Ya Çisili asılıyordu bayağı şurada ısıracaktı ya. Terbiyesiz herif.
Ya yalan. Vallahi yalan. Ben sadece iltifat etmek istemiştim. Siz yanlış anladınız.
Ya neyi yanlış anladım ben? Ne terbiyesizsin sen?
Tamam, tamam. Ahu Hanım, şey, Seyfi abi odaya alır mısınız?
Tabii Demir Bey. Buyurun. Buyurun.
Sen ne terbiyesiz adamsın ha? Ha? Sen ne terbiyesiz adamsın?
Tamam tamam tamam. Kendine gel be.
İş yeri burası Neco.
Çisili asılıyordu orada ısıracaktı bayağı neler söyledi ya?
Ayça o adam kim? Hangi adam? Aa, o kim ya öyle? Anne!
Efendim çocuğum.
Ya içeriye değişik bir adam girdi.
Ne adamı? Adamın ne işi var bizim evde?
Ya bilmiyorum ki, son anda gördük. Böyle gömlekli, şortlu, şapkalı değişik bir adam.
Ha o şey o şey.
Kim?
Yukarıki banyonun musluğu bozuldu, tesisatçı çağırdım baksın diye. Hah odur. Hadi siz yüzün, ben ondan ilgilenirim. Hadi.
Şirket batmış be kadın, batmış şirket. Yakındır bu evi de elimizden alırlar.
Aman Allah korusun.
Ya ama bundan sonra enselerindeyim. Demir Efendi onca emektarı bir çırpıda kapının önüne koymuş.
Aa!
Ya sen de gelmişsin. Hakkı Bey çocuklar çalışıyor. Hakkı Bey işler yolunda. Hepiniz beni aldattınız.
Sus kız, duyacak.
Duyarsa duysun be.
Anne neredesin?
Buradayım, buradayım. Dur kızım dur.
Anne iyi misin? Aa, ne yapıyorsun burada?
Ne yapıyorum? Babana bakmaya geldim.
Bu şapka tesisatçının şapkası değil mi?
Evet, musluğun yanında unutmuş bunu. Ben de babana bakmaya buraya çıktım. Elimde kalmış. Elin tesisatçısından sana ne kızım? Ha? Sen hafiye misin?
Tamam anne ya, ne bu sinir böyle?
Hadi yüzmeye sen, hadi.
Gidiyorum tamam.
Olanları gördün değil mi Hakkı Bey? Az daha yakalanıyorduk.
Ah Muazzez ah.
Koyunlarımı öldürdü. Güya benim koyunlarım çitini aşıp bahçesini mahvetmiş. Dünür olacak sözde. Üç tane hayvanımı ateş edip öldürdü ya. Cesetlerini de kim bilir nereye attı.
Dün gece ben galiba bir silah sesi duydum. O muydu acaba?
Tabii ya, oydu oydu.
Siz hiç merak etmeyin. Mahkemede maddi manevi her türlü tazminata mahkum ettiririz Kemal Bey'i.
Bakın siz dünür olacaksınız. Yani bu iş mahkemeye gitmeden de pekala çözülebilir.
Dünür münür olmam ben o adamla. O iş bitti. Nişanı attık biz.
Tabii ki ama ben bir şey diyemem, o sizin kararınız. Ama yani bu mesele mahkemeye giderse yıllar yıllar sürebilir. Ama arabuluculuk yoluyla uzlaşmak isterseniz istediğinizi çok kısa bir sürede alabilirsiniz.
Ha, bak bu daha iyiymiş. Bir an önce cezasını çeker o zaman. Hadi bakalım göreyim sizi. Gidin çökün şu Kemal Efendi'nin gırtlağına da görsün gününü. Ben gidiyorum Demir Bey.
Tamam, tamam Seyfi abi gel yolcu yapayım ben seni.
Tutturdun yine arabuluculuk diye ya.
Tuttururum Ahu Hanım. Yani mahkemeleri böyle küçük meseleler için meşgul etmeye gerek yok. Ben bildiğim yoldan şaşmam.
<clears throat> Sesiniz koridora kadar geliyor. Gidip Kemal abiyle de konuşalım. İşin aslını astarını öğrenelim. Hadi Ahu.
Ben mi?
Ahu mu?
Her zaman güzel, alımlı, ne bileyim itici bulmadığım, anlaşabildiğim bir partneri tercih ederim. Ayrıca senin şiddet eğilimin var. Hadi Ahucuğum.
Pes ya. Pes.